Süper Lig'de sezona istediği gibi başlayamayan Beşiktaş, ligin ikinci yarısında tekrardan şampiyonluk yarışına dahil olmak için transfer çalışmalarına erkenden başladı. G Z H D E yer alan habere göre siyah beyazlılar, Grêmio forması giyen Gustavo Martins'i kadrosuna katmak için harekete geçti. Haberin detaylarında Beşiktaş'ın, yirmi üç yaşındaki Brezilyalı stoper için üç beş milyon euroluk bir teklif yapmaya hazırlandığı da belirtildi. Bu sezon Grêmio formasıyla otuz iki resmi maça çıkan Gustavo Martins bu karşılaşmalarda beş gollük skor katkısı sağladı. P S V'den Veerman için açıklama, Fenerbahçe, yirmi yedi yaşındaki Hollandalı oyuncu Joey Veerman'ı kadrosuna katmak için harekete geçerken kulübünden resmi açıklama geldi. P S V Eindhoven resmi sitesinden yaptığı açıklamada Joey Veerman'ın takımda kalacağını duyurdu. Yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi: Joey, Peter Bosz'un takımında birçok açıdan çok önemli bir oyuncu. Hem sahada hem de saha dışında kalite, deneyim ve liderlik getiriyor. Bu karar kulüpteki herkes için netlik sağlıyor. İç huzuru sağlıyor ve önümüzdeki aydan itibaren hedeflerimize tam odaklanma ve hırsla devam etmemize olanak tanıyor. Birlikte, sezonun ikinci yarısını harika ve başarılı kılmak için çok çalışacağız. Bu sezon P S V formasıyla yirmi üç resmi maça çıkan Joey Veerman bu karşılaşmalarda sekiz gol ve sekiz asistlik skor katkısı sağladı. Orta saha transferi yapmak isteyen Fenerbahçe'de Veerman için sona gelinirken daha sonra transferde frene basılmıştı. Sarı lacivertliler her konuda anlaştığı Joey Veerman'ı, yirmi üç milyon euroluk serbest kalma bedeliyle transfer edebilir. Ancak Saadettin Saran, Devin Özek ve Domenico Tedesco arasında yapılan zirveden farklı bir karar çıktı. Kanarya'da şu anda ilk hedef İtalya Serie A'da Inter forması giyen David Frattesi. Orta saha transferi yapmak isteyen Galatasaray'da gündeme üç isim geldi. Sabahın haberine göre bu isimler Wolverhampton Wanderers forması giyen Ander, Manchester United forması giyen Manuel Ugarte ve Süper Lig'de Göztepe forması giyen Anthony Dennis. Mauro Icardi, River Plate başkanı ile görüştü. Arjantin'de River Plate'yi takip eden gazeteci Pablo Calvari, Galatasaray'ın yıldızı Mauro Icardi'nin River Plate başkanı ile görüştüğünü açıkladı. Calvari, Puerto Madero'daki bir ofiste buluştular. Oyuncu, River Plate başkanına kulüpte oynamak istediğini iletti ve mali hususların ikinci planda kalabileceğini açıkça belirtti. dokuz numaralı oyuncunun transferini tamamlamak için River Plate'in Galatasaray ile görüşmesi gerekecek.
Oyuncunun Haziran iki bin yirmi altıda sona erecek sözleşmesinin bitimine altı ay daha var. İfadelerini kullandı. Ara transfer döneminde orta sahaya iki takviye birden yapmayı planlayan Galatasaray ile Hakan Çalhanoğlu ekseninde temaslarında başlayabileceği öğrenildi. Türkiye Gazetesi'nin haberine göre Galatasaray yönetimi, kontratı Mayıs iki bin yirmi yedide bitecek olan Çalhanoğlu için sezon sonunda şartlara göre masaya oturmayı planlıyor. Sözleşmesinin de bitimine bir yıl kalacak olan Hakan'ın bonservis ve kontrat maliyetlerine göre adım atılacak. Trabzon'da devre arasında ayrılık, sezon başında büyük beklentilerle kadroya katılan Danilo Sikan hayal kırıklığı yaratan isimler arasında yer aldı. Bordo Mavili takımın Ocak transfer döneminde takımda düşünmediği isimler arasında yer alan Sikan ile yolların ayrılması an meselesi. Beşiktaş'ta gündem Loftus-Cheek, Serdal Adalı yönetiminin orta saha transferinde sürpriz bir ismi gündemine aldığı ve İtalya Serie A Ligi ekiplerinden Milan'da forma giyen Ruben Loftus-Cheek'in durumunu araştırdığı öğrenildi. Yönetimin, İngiliz futbolcunun transfer şartları ve kulübünün beklentileri konusunda ilk temasları kurduğu ifade edildi. İtalyan gazeteci Nico Schira'nın aktardığı bilgilere göre Beşiktaş, hem altı hem sekiz hem de on numara pozisyonlarında görev yapabilen Loftus-Cheek'in çok yönlü yapısını önemli bir avantaj olarak görüyor. Kariyerinde Chelsea ve Milan gibi üst düzey kulüplerde oynayan, İngiltere milli takımında da on bir kez forma giyen yirmi dokuz yaşındaki orta saha, iki bin yirmi üç yılında yaklaşık on sekiz nokta dokuz milyon euro bedelle Milan'a transfer olmuştu.